Arkadaşlar, hala efutbol oynuyorsunuz ama kolektif gücünüz çok mu az? İşte sizlerle birlikte ne yapacağınızı söyleyeceğim. Mesela ben bu video için aldım Dragisic'i. Böyle teknik direktörlerinizin güzel olması lazım. Teknik direktör bayağı bir kolektif güç ve oyuncuların genine çok ihtiyacı var ve çok yarıyor da. Buradan menajer değiştire basıyorum. Xabi Alonso'yu seçtiğimde hemen hızlı kontrata seçiyorum. Sizde güzel bir teknik direktör varsa o da olur. İşte böyle oluyor. 2927 oluyor benim kötü teknik direktör ile bile. Xabi Alonso ile birlikte 3043. Çünkü Xabi Alonso'nun özelliğini bahsedeyim. 500 e-futbol parasına alınıyor. Ve nasıl söyleyeyim? Oyuncuların genç oyunculara daha çok ilerliyor gibi, daha iyi oynuyor genç oyuncular ve her oyuncunun dört gen yükseltiyor bu teknik direktör. Mesela oyuna sokarken bir tane oyuncuyu 98'lik ya, o 102'lik oluyor. Daha fazla böyle video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.